Alo?
Merhaba. Sesimden tanıdın değil mi?
Rizvan Bey! Rizvan Bey! Rizvan... Ay!
Oo,
Şey... Şu piknik fikri çok güzel değil mi? Ben gitmeyi çok istiyorum. Sen de istiyor musun? Zain ve Aaliya gitti bile. Bence biz de gidebiliriz.
ee, maalesef Gauhar. Yapacak çok işim var. Dahası <clears throat> ben de e, üç dört günlüğüne şehirden ayrılıyorum.
<gasps> Allah'ım! Dört gün mü? Dört gün mü dedin Rizvan? Rizvan Bey, bu, bu dört günde ne yaparım ben? A, ama döneceksin değil mi?
Ne yazık ki.
Ne?
Dört gün sonra buraya dönmeyeceğim Gauhar. Eve gideceğim.
Neden Rizvan?
Çünkü sen... Çünkü e, Zain artık iyileşti. O yüzden e, burada bana ihtiyaç yok.
İhtiyaç var. Senin burada olmana ihtiyaç var Rizvan. O yüzden hiçbir yere gitmiyorsun. Yoksa unuttun mu? O ucuz kadının ablana çektirdiklerinin hesabı sorulmalı. Senin bir görevin var. O kadının kardeşini kendine aşık ettikten sonra yüzüstü bırakıp kalbini kıracaksın. Sana düşeni yerine getirene kadar. Buradan hiçbir yere gitmiyorsun.
E, merhaba Hayat.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. E, e, bu sabah seni aramıştım ama... E, her neyse. E, bak, arayıp her şey yolunda mı diye sormak istedim. Bir de sesini duymak istedim.
Evet. Allah'a şükür her şey yolunda.
Buna sevindim. Dinle Hayat, ben Bhopal'e geliyorum. Orada birkaç işim var. Geldiğim zaman kimse için sakıncası yoksa yani evine gelip seni görebilir miyim?
Olur. Seni görmek ailemi de mutlu edecektir.
Peki seni?
Şey, bunu ben de çok isterim tabii.
Yarın oradayım o zaman.
Buna sevindim.
Görüşürüz.
Hoşça kal.